Cumhuriyet yazarı Pehlivan, Metin Gürcan'ın tutuklanmasının ardından başlayan casusluk tartışmalarına dahil oldu. Pehlivan, WikiLeaks belgelerinden yola çıkarak A K P'nin önemli isimlerinin ilişkilerini aktardı. Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Pehlivan, A K P'deki casuslar başlığıyla kaleme aldığı yazısında Deva Partisi kurucularından Metin Gürcan'ın casusluk suçlamasıyla tutuklanmasının ardından başlayan tartışmaya dahil oldu. WikiLeaks belgelerinde yer alan dosyaları aktaran Pehlivan, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın Pentagon ve Strafor için çalışanlarla ilişkilerine değindi. Pehlivan yazısında şu ifadeleri kullandı. Bu adam büyük bir kaynak. Bu adamla kurduğum ilişki ve yaptığım görüşme kesinlikle gizli kalmalıdır. Okuduğunuz not Pentagon'un danışmanlığını yapan George Friedman tarafından yazıldı. Bu adam dediği Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'dı. Tarih yirmi yedi Şubat iki bin on iki. WikiLeaks küresel istihbarat dosyaları adı altında sızıntılara başladı. Sızıntının kaynağı merkezi Teksas olan küresel istihbarat şirketi Strafor'du. Müşterileri arasında Pentagon, A B D İç Güvenlik Bakanlığı, A B D Savunma İstihbarat Departmanı ve C I A vardı. Şirket abonelerine istihbarat sağlıyordu. İşte tüm bu özellikleriyle Strafor için gölge C I A deniyordu. Keza kurucusu George Friedman da A B D Savunma Bakanlığı'nın danışmanı ve Amerikan askerlerinin okullarındaki strateji hocasıydı. Friedman'ın liderliğindeki Strafor, tüm dünyadan kilit rollerdeki istihbaratçıları ve diplomatları çalışanı yapmıştı. Heyhat, WikiLeaks'in sızdırdığı belgelerden İbrahim Kalın'ın da Strafor'un Türkiye'deki kaynaklarından biri olduğunu öğreniyorduk ve o dönem Erdoğan'ın başdanışmanı olan Kalın'ın Strafor'la ilişkileri ne kadar da çarpıcıydı. Bakın, tarih yirmi bir Mayıs iki bin on. Friedman istihbarat toplama gezisi için eşiyle Türkiye'ye geldi. Çifti İstanbul'da gezdiren aracı ve şoförü kim sağladı dersiniz? Maalesef İbrahim Kalın. Sadece bu da değil. Kalın Türkiye'de gölge C I A lehine haberler de yaptırıyor ve bunu Strafor'a bildiriyordu. Sızan yazışmalardan okuyalım. Sevgili George ve Kamran, bazı medya kuruluşlarına Strafor'un Türkiye ve bakanlıklar hakkındaki raporunu haber yapmalarını söyledim ve ürettikleri haberlerin linklerini aşağıda gönderiyorum. İbrahim. İşte bundandır ki Friedman on dört Eylül iki bin on tarihli e-postasında İbrahim Kalın'la ilişkisinin saklı kalmasını bildiren notu çalışanlarına iletiyordu. Pehlivan, A K P'nin önemli isimlerinin ilişkilerini de aktardığı yazısını şöyle sürdürdü. Hangi birini yazayım? Bugün damadı bile her türlü imtiyaza sahip olan Bülent Arınç'ın A B D Büyükelçisi'ne T S K'yı şikayet etmesini mi anlatayım? Askerlerimizin başına çuval geçirildiği iki bin üçte A B D Büyükelçisi Robert Pearson'la gizlice görüşüp Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı sıfatıyla T S K'nın hatalarından bahsetmesini mi hatırlatayım? Ya da Erdoğan'ın UNESCO'ya temsilci atadığı baş danışmanı Gülnur Aybet'i mi yazayım?
Onun A B D'li düşünce kuruluşu Wilson Center'da Güneydoğu Avrupa uzmanı olduğunu mu anımsatayım? Aybet'in on beş Temmuz darbe girişimini kurgulamakla suçlanan Wilson Center için hazırladığı raporları mı listeleyeyim? Bakın, iktidarın içerideki stratejilerini ve dış politika hamlelerini A B D Büyükelçilik temsilcilerine düzenli aktaran A K P'li bakanları saymıyorum bile. Bugün hain ilan etme şampiyonu olan A K P medyasındaki isimlerin yabancı diplomatlarla kurduğu çarpık ilişkilere değinmiyorum bile. Büyükelçilikteki ajanlara, Genelkurmay Başkanı Büyükanıt'ın ailesinin özel hayatına dair sunum yaptırıp A K P milletvekilliğine yükselenleri söylemiyorum bile. Ne mi diyorum? Şunu, Gürcan'ın yaptığı casusluksa ülkeyi yönetenler arasında da casuslar var dedi.